Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu bir tanıtım için çekiyorum. Yakında arkadaşlar bir şey gelecek. Bir video gelecek. O videoda arkadaşlar ben arkadaşlarımı toplayacağım. Ve arkadaşlar toplu bir vs atacağız. Ama arkadaşlar biz vs atmayacağız birbirimizle. Klan savaşları gelecek. Bizim klan büyüyecek zaten arkadaşlar, dediğim gibi sizler de geleceksiniz. En iyi 3 oyuncuyu alacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar diğer karşı kulüp ise en iyi 3 arkadaşını alacak. Sonra arkadaşlar vs atacağız. Ama arkadaşlar şöyle bir vs. Resmi bir kulüple vs. Yerelde olan bir kulüple. Örneğin bir bakalım biz. Yerelde şu kulüple şey yapacağız. Abi dur ya, kafam karışıyor arkadaşlar bu aralar. Oğlum dur ya, YBC <laughs> ya abi yok, o kulüpleri boş ver sen. Bir YouTuber'ın kulübüyle atsak aslında. Piyu'nun kulübü var mıdır? Piyu'nun kulübü. Bir saniye abi. Hemen bakalım abişim. Ah, abişim ne oğlum ya abicim. Abi ben de bu aralar konuşma sıkıntısı var. Papi oyunda Akın Güngör. Akın Güngör'ün kulübü kaç kupa istiyor? Ben Efe'ye rica ederim. Efe Akın Güngör'ün kulübüne girer. Bu kulübe şey teklifi sunar. Ne teklifi diye sorarsanız. Arkadaşlar VS teklifi. Ödüllü bir VS teklifi arkadaşlar. Bilirsiniz arkadaşlar zaten bu kulüp resmi bir kulüp. Akın Güngör de zaten paraya para demiyor. Adam sıçarken para çıkartıyor. O yüzden arkadaşlar biz bu kulüpte bizim klan vs o klan vs atacağız. Biz takımımızı çıkartacağız. Siz de bu kulübe gelmeyi unutmayın tabii ki. Biz takımımızı çıkartacağız. Akın Güngör'ün kulübü takımını çıkartacak. Tabii ki de kabul ederse Akın Güngör'ün kulübü de.